Hadi.
Ay hak Karagöz'üm, neredesin? Evde misin?
Yapıştır. Evdeyim Hacı Hacivat. Sen misin? Benim. Sen misin Hacivat? Ben evdeyim. Sen neredesin?
Ben de pazara gitmiştim ekmek falan almak için.
Öyle mi? Ben niye götürmedim pazara?
Sen çünkü yatıyordun.
Ben yatıyordum, yorgundum. Dün çok çalıştım.
Ne yaptın da?
Ee, çok çalıştım. Ee, bahçeye gittim. Meyve sebze topladım. Onları aldım, pazarda sattım. Para kazandım. Akşam da çok yorulmuşum. Hemen uyudum. Hala uyuyorum.
Çok şey yap
Senin bağırışında kalktım.
Çok şey yapmışsın, yorulmuşsundur.
Evet, çok çalışıyorum ben. Sen geziyorsun orada burada. Beni de çağırsaydın gezerdik beraber.
İyi, iyi, kalk kalk diye bağırdım ama sen uyanmadın. Çok derin uyuyordun.
Evet. <clears throat> Böyle gezme fazla. Çok geziyorsun sen. Niye çalışmadan geziyorsun?
Geziyorum, bir şeyler öğreniyorum.
Neler öğreniyorsun? Çalışmıyorsun. Parayı nereden kazanıyorsun?
Ee, simit satarak. <laughs>
Simit mi?
Evet.
Sü sümük mü? Ne sümüğü? Ne diyorsun sen? Düzgün konuş.
Simit dedim, sümük demedim.
Aa, ben sümük anladım. Sümüklü zannettim ben. Düzgün konuş bir daha. Yapma öyle.
Sesin öbür mahalleden geliyordu horlama.
Vallahi o kadar horluyor muydum ben ya? Yalan söyleme. Düzgün konuş.
Horluyordu.
Niye öyle konuşuyorsun?